Aktiviteli bir şey yapacağız. Ben nasıl para kazandığımı size göstermiş olacağım ama para almayacağım. <laughs> yirmi yaşında patron olmak benim olayım. Hikayem de şeyde başladı. Babayla bir kavga ettik. Ergenlik ve hemen sonrasında bilmiyorum başınıza geldim ya da yirmi yaşındayken bir şeyler oldu mu? Benim babayla oldu. İşte sen bana muhtaçsın, ben sana e, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Hayır diyorum, sen bana muhtaç değilsin falan ve şudur budur konuşurken dedim ki ben sana muhtaç değilim. Senden bir daha para almayacağım. Büyük hata, sakın yapmayın. Ertesi gün Yıldız Teknik Üniversitesi ile bizim evin yürüyerek arasının kırk beş dakika olduğunu öğrenmek zorunda kaldım. Sonrasında benim hikayem başladı ve e, para kazanmak için bazı yollar bulmaya çalıştım. Bir sorum olacak, ona bakabiliriz. Hangisi gerçek değil? Bakkal bir baba, ev hanımı anne, çok zorluklar çektik, çok fakirdik. B. Yıldız Teknik Makine Mühendisliği bölümünü dört yıl yerine on yılda bitirdim. C. dört kitabım, dört şirketim var. D. altı kıtada elli iki ülke gezdim, dünya turu bile yaptım. E. İnsanları eğlendirerek para kazanıyorum. Üstünden geçelim. Evet, babam bakkaldı, annem ev hanımıydı. Hakikaten durum bayağı şeydi, sıkıntılıydı. Sonra Yıldız Makine Mühendisliği dört yıl yerine on yılda bitirdim. Evet, çünkü kendi işimi kurmak istiyordum. Eğer bitirseydim erken zamanında beni mühendis yapacaklardı. Oysa ben konservatuvar kazanmak istiyordum. Ama babam aç kalırsın, işte e, sanatçılara Türkiye'de değer verilmiyor falan filan dedi. Bir altın bileziğin olsun dedi. Muhtemelen tanıdık geliyordur bu sözler. Dört kitabım ve e, dört şirketim var, doğru. Kitaplarımdan bir tanesi Debut öykü kitabı. Bir tanesi yirmi yaşında patron olmak, yirmi yaşında nasıl kendi işimi kurduğumu anlatıyorum. Bir de anne babalara girişimci çocuklar yetiştirmesiyle ilgili öğütler veren bir on yaşında girişimci olmak kitabım var. Artı en sevdiğim gezmeleri, en sevdiğim ülke Küba'ydı. Onunla ilgili bir kitap yazdım. Zaten sonrakinde de vermiş oldum. İnsanları eğlendirerek para kazanıyorumu şimdi size göstereyim nasıl bir şeyler yapıyorum. Müzisyen var mı aramızda? Herhangi bir şey. Ne çalıyorsunuz? Harika. Gitaristimiz var bir tane. Başka buralarda var mı? Ne çalıyorsunuz? Saksafon, nefis. Bu tarafta var mı? Siz ne çalıyorsunuz? Bas gitar, harika. Ben de çalardım. Süper. Bayağı müzisyen falan var herhalde. Müzisyenler dışında metronom diye bir kavram var. Hatırlayan var mı? Nasıl bir şeydi metronom? Aynen hanımefendinin gösterdiği gibi tik tak tik tak sayan bir alet. Bu aletin görevi müziğin temposunu tutmak, hızlanmasını ya da yavaşlamasını engellemek. Hani konserlerde vokalistler sayar ya böyle son iki üç dört diye. Bunu artistik olsun diye değil, müziğin temposunu vermek için yaparlar. Bir örnek göstereyim. Son iki üç dört. Ya da son iki üç dört. Şimdi bunu hep beraber yapıyor olmayı rica edeceğim. Dörde kadar sayarak yapacağız. Dörde kadar metronomu hızlandırmayacağız ve yavaşlamayacağız. Dörde kadar saymayla ilgili bir sıkıntısı olan var mı? Hatırlatıyorum. Bir daha güçlü, iki, üç ve dört daha alçak sesle. Hızlanmıyoruz ya da yavaşlamıyoruz. Son iki dört deyip başlayıp son iki dört deyip bitiriyoruz. Okey? Hazırız, eller hazır. Son iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir. Devam.
Ee, tamam, e, durabiliriz, durabiliriz, durabiliriz. Ee, görüldüğü üzere olmadı. Neden olmadı? Hızlandık, güzel. Neden hızlandık? Gaza geldik peki. <laughs> Şimdi ben bunu şirketlere iş olarak yaptığım için hani gidip de onlara şey diyemiyorum, gaza geldiniz falan diyemiyorum. Şöyle diyorum, beynimizin sağ ve sol lobunda hızlanmaya yönelik eylemler vardır. Bu eylemleri pusula tetikleyerek falan filan diyorum. Neyse ki hanımefendi sağ olsun artık gaza geldik diyebileceğim. Gaza geldik, gaza gelmememiz lazım. Şöyle düşünün, iki bin beş yüz kişilik bir orkestrayız şu an. Beraber bir şeyler çalıyoruz. Bunu slow çalarken gittikçe hızlansak hızlansak horona dönse bunun olmasını istemeyiz. Okay? Bunun için ne yapacağız? Sürekli kafadan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört diye. Bir de yanımızdakinin gazına gelmiyoruz. O daha hızlı yapınca yavaş, beraber. Okay? Romanlar bunu şöyle tabir ederler, hislerimize hakim olalım. Okay? Şimdi son iki üç dört deyip başlıyoruz, son iki üç dört deyip bitiriyoruz. Hızlanmıyoruz ya da yavaşlamıyoruz. Ha, madem hızlı seviyorsunuz biraz daha hızlı yapalım. Son iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir. Hızlanma, süper. Son iki, üç, dört. Son iki, üç, dört deyince duracaktık. Son iki, üç, dört deyince duracaktık ya. Şöyle yapalım daha kolay olsun. Son iki, üç, dört, şak. Beşi vurup bitirelim. Anlaşıldı? Herkes anladı? Süper. Son kez yapıyoruz. Buna devam etmemiz lazım. Son iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir. Son iki, üç, dört. yüz yirmi altı kişi kaldı. Aşağı yukarı. O yüz yirmi altı kişiyi de şimdi tuvalet sırasında, efendim yemek sırasında falan göreceksiniz. Onlara da böyle ya sen niye beceremedin falan demeyin. Kusursuz bir şey yapalım. Bayağı yetenekli arkadaşlar burada. Son kez yapıyoruz ve geçiyoruz. Son iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir. bir. Son iki, üç, dört. Harika. Kendinize bir alkış. Süper. Bunu yaptığım için para veriyorlar. Vallahi bak haftaya gene gideceğim. Başarılı bir girişimci için ne lazım? Az önce de bahsedildi. Tık. Sevdiğin işi yap lazım. Bunu seviyorum şimdi. Vallahi bir de üstte para veriyorlar, o da güzel. Müzikle uğraşmayı seviyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyken rock kulübü kurdum ben. Ee, ve şey organizasyonlar yapıyorduk. Onun tatlılığını aldım. Organizasyon yapmak keyifli bir iş. Ama sonrasında e, bazı sıkıntılar oldu ve o iş olmadı. Sonra ben bir o konsere gittim ortağımla beraber. Ee, böyle Okay Temiz'e gittim. Bilmem biliyor musunuz? Böyle bir yaşlı amca acayip perküsyonlar çalıyor, vurmalılar falan filan. Çok sevdim, harikaydım. Ben de öğrenmek istiyorum ama paramız yoktu, öğrenciyiz falan. Ee, o zamanlar ben bas gitar çalıyordum, ortağım keman çalıyordu. Biz de öğrenelim dedik. Google'da arama motoru optimizasyonu yaparak ritimbox nokta com diye bir site açtık. Ondan sonra siteden e, arama motoru optimizasyonu yaparak ritim atölyesi deyince çıkmasını sağladık. Böyle kursa insanlar geliyordu, biraz paralar kazanıyorlardı. E, paralar veriyorlardı. Biz de minik paralar kazanıyorduk ama çok mutlu değildik. Çünkü şey, ticari olarak mutlu değildik ama işimiz, sevdiğimiz bir iş yaptığımız için keyifliydik. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Bir gün Rock and Coke Festivali'nde çıkmak üzere e, bir dev bir şirketin e, ajansı aradı. Dedi ki bu festivalde çıkar mısınız? E, tabii çıkarız falan dedik. Ne ritim atölyesi yapacaksınız? Dedim ritim atölyesi bizim işimiz.
Daha başlayalı bir hafta olmuş ama bizim işimiz dedim. E, nasıl olur dedi, bir fiyat verin lütfen dedi. Tamam dedim, ben bir de referansları gösterin dedi. Referanslarım yoktu. Elimdeki tek gücü kullandım, o da bütçe. O kadar düşük bir fiyat söyledim ki. Dört kişi gitmiştik biz oraya. Üçümüz zaten arkadaşız işte şirketten. Bir tane de darbukatör aldık yanımıza işi bilen olsun diye. Darbukaları götürdük, ritim atölyesi falan. Dördümüzün yeme, içme, konaklama masrafının yarısını teklif ettim. O kadar düşük bir paraydı ki kabul etmek zorunda kaldılar. Sonra e, işler gelişti ve her şey keyifli oldu. E, işler çok güzel gitti. Sonrasında farklı referanslar geldi ve ben Stay Home hem o büyük markayı yazdım hem Rock and Coke Festivali'ni yazdım falan. Biz ondan sonra işlere devam ettik. Bu konuda da risk aldık. Çünkü babam şey diyordu, böyle saçma bir iş mi olur ya? Hani darbuka çalıyorsun ve bir sürü insan gelecek, katılacak ya da işte iki bin beş yüz kişi alkış yapıyorsunuz. E size para verecek, oldu canım falan. Babam diyordu ki git mühendis ol adam gibi ya, bu nedir ya falan diye. E, tartışmalarımız sürüyordu. Ama buna devam ettim çünkü ben yurt dışında dil okuluna gitmiştim. E, kısa bir süre, onu da barter yaptım, bir para harcamadım. Bu dil okulunda şunu gördüm, aradım Google'da ritim atölyesi neler yapıyor firmalar. Firmalarla görüştüm aslında çok dil okuluna gitmek yerine. Bu firmaların şunu yaptığını gördüm. Yalnızca bu bir eğlence değilmiş. Takım çalışmasını artıran, iç iletişimi güçlendiren, konsantrasyonu geliştiren süper bir aktiviteymiş ve bunun gibi bir sürü farklı şey varmış. Sonrasında ben bunun üzerine gittim ve dedim ki Türkiye'de bu gelişecek. Kurduğum şirket öncül oldu ve şu an aslında bir sektöre doğru gidiyor bu. Yaklaşık bizim gibi on on beş şirket oldu. Biz böyle çalışmalar yapıyoruz ve devam etti. Tabii ki sabahtan beri herkesin söylediği şey, bunun üzerine çok çalışmak gerekiyor. Gece gündüz çalıştıktan sonra belli bir yerlere gelebiliyorsunuz. Neyse, çok konuştuk efendim. Konuya devam ediyoruz az önce. dörde kadar saymıştık ya, şimdi sekize kadar sayacağız. Okey? Ama bu sefer grubu üçe böleceğiz. Şurası birinci grup, ışıklardan itibaren siz. Bu komple birinci grup. Sonra buraya kadar geliyoruz. Hanımefendiye kadar şu ışıklardan, şu orta taraf ikinci grup. Son tarafta üçüncü grup. İlk grup bir ve ikide alkışlıyor. İkinci grup üç ve dörtte. beş altı diye bir şey yok. Son grup yedi sekiz. Anlaşıldı mı? Ee, bir örnek göstereyim. Şöyle olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi anlaşıldı mı? İnşallah. Hazır. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, bir duralım, bir duralım, bir duralım. Aramızda kendini beş altı sanan bazı arkadaşlarımız var. <laughs> Neyse, net olsun diye örnek gösteriyorum. Burası bir ve iki, birinci grup. Harikasınız, sıkıntı yok. üç ve dört, nefissiniz, süper yetenekler. beş altı olduğunu düşünen biri var mı? Ee, yok. Böyle duruyorsunuz. beş altı olduğunu düşünüyorsunuz. <laughs> Okey, burası yedi sekiz. Kafa şöyle çalışıyor arkadaşlar. Bu bir takım oyunu. Burada iki bin beş yüz kişilik orkestra gibiyiz. Ben eğer orta gruptaysam kafam şöyle çalışıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki.
beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekize kadar sayıyorum. Tüm prosese hakimim ama işimi düzgün yapıyorum. bir iki düzgün yapsın ki üç dördü ben yapayım. beş altı yapılmasın ki yedi sekizden sonra bir iki ve sıra bana gelsin. Okey? Sürekli dönen bir üretim bandı gibi düşünün. Tamam. Sürekli sayıyoruz. Gaza gelmiyoruz. Hallediyoruz. Hazır. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş, altı. beş, altı. Son, iki, üç, dört, beş, altı. Süper. Harikasınız. Bu da son egzersizimizdi. Sonrasında ne oldu? Sonrasında biz Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketiyle çalışıyoruz. Cumhurbaşkanlığı himayesindeki World Tourism Forum'da, Dünya Turizm Forumu'nda alanımızdaki en iyi şirket ödülünü üç yıldır üst üste alıyoruz. Üstteki fotoğraflardan görüyorsunuz. Altta da Türkiye'nin en başarılı genci seçildim ve şey, yılın genç girişimcisi falan ödülleri oldu. Çok keyifliydi. Bunların hepsi girişimci sayesinde olduğunuz sayede oluyor. Hem de anneniz babanız oluyor. Umarım bundan sonra daha fazla girişimci olur. Bundan sonra girişimcilik hayatınıza yön verirsiniz. Benden çok bahsettik. Umuyorum bundan sonra sizlerin öykülerini burada dinleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.